Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Advent Calendar açıyoruz. Ya da açamıyoruz. Bismillah. Penguenli e, ablama da almıştık. Ablamınki ise e, çocuklu yani. Yani kar topu oynayan çocuklu. Açamıyorum. Bekle. Açtım. Açamadım, bir dakika. Uzun uğraşların sonucunda küçük bir delik açmayı başardım. Hemen, oy çok güzel. Allah. Açtım. Ama ya da açtım mı? Evet açtım, açılmıyor ya. Evet açtım. Evet açtım. Evet, ilk olarak küçük açılmış ve Uğurlu Sevim'den başlıyoruz. Altı. Oha, çikolata çıktı. Çikolata. Çikolata evet, çıkmıyor. Hepsi çikolata mı bunların? Galiba. Çıktı. Hem de botlu çikolata. <gasps> Çok güzel. Tamam, koydum. O zaman şimdi on yedide sıra. Hepsi çikolata bunların. Of. <laughs> Bir de arkalarında resim çıkar mısın? Ee, bir de arkalarında resim var. Mesela bot koymuşlar şöyle. Hemen göstereyim. Öyle. Ay çok... Ay bir tane daha mı bot? Oha, arabaymış bu. Çok benziyorlar bu arada. Ay şu an hangisini açsam? on üç açacağım. Ah. Ay dedi. Galiba. Yani. Böyle hepsini yemeyeceğim için şuraya şeyin üstüne koyuyorum. Ya. Aziz Allah. Konuşamadım, bir dakika. Evli çıktı. Tamam. Nasıl çıkarabilirim? Çıktı mı? Yok, çıkmamış. Çıkmıyor. Çok şeymiş bu. Ne, neyi yanlış yaptım şu an onu düşünüyorum. Of. Şu an sinir oldum.